Gençler, videoya geçmeden önce Alfa ile ilgili bir haber vereceğim size. Alfa'da çekiliş var. Haziran'ın 5'i için geçerli bu arada. Bunu dikkatli dinleyin. Bir tık sizi tutacağım burada. Haziran'ın 5'inde sunucuda gün boyu aktif olursanız eğer kazanabileceğiniz şeyler var. Neymiş bunlar? Bir tane 65 liralık McLaren Donate araç. Bir tane 50 TL'lik Dodge Challenger. Bir tane Lamborghini, bu da 65 TL değerinde. Bir tane 15 TL değerinde H2R Kawasaki motosiklet. 5 tane 15 TL değerinde Donate skin. 5 tane de VIP 3 5 günlük. Aynı şekilde 5 tane VIP 4, bu da 5 günlük. Bir kişiye Rampage RM K50 RGB 7.1 mikrofonlu kulaklık çıkabilir. Onu söyleyeyim. Rampage KBR 52 mekanik klavye gelebilir. 3 kişiye Rampage'in SMX R63 kablosu gelebilir. 15 kişiye de 20 TL değerinde Steam cüzdan kodu gelecek. Bakın Alfa 2K odasında bunu zaten hepiniz görebiliyor. Ben size burayı tekrar göstereyim. Haziran'ın 5'inde sunucuda olun. Şunları kazanma hakkına siz de sahip olun diyorum. Hadi şimdi videoya geçelim. Selamlar, Alpha Roleplay'deyiz tekrardan. Şimdi diyeceksiniz ki lan Mert abi ne yapıyorsun Asel'in çarında, hesabında. Bugün ne yapıyoruz Burak? <laughs> Sen söyle istersen.
<laughs> Ya bugün artık rol videolarından biraz da dışında bir şey yapalım dedik.
Evet.
Mert biraz Asel'i oyun içinde tanıyanları trolleyecek. Biz de birlikte burada izleyeceğiz. Dur bakalım ne olacak.
Aynen öyle. Şimdi sunucuda 120 kişi var diyelim. Asel'i de IC rolde tanıyan, seven, sayan var. Biz de buradan bakacağız. Diyeceğiz ki atıyorum ID 31 Boğaç Handemir. Gideceğim text RP rol yapacağım. Ne bileyim, sorarsa niye sesi şey yapmıyorsun diye PM'den yazacağım, müsait diyelim. Sonra birden bu kalın sesli böyle hadi birader görüşürüz <laughs> falan diyecek. Bir tepkilerini ölçeceğiz. Umarım güzel bir içerik olur. Hem biraz farklılık olmuş olur diyoruz. Hadi biz şimdi bakalım. Kanka bana bir şimdi ID söyleyin bir bakalım. Kim nerede?
ID 5.
Şimdi sen şimdi rol mü yapacaksın kanka yoksa hani gidip yanına ne haber nasılsın falan diye sorup teksten B chat'ten sonra mı trolleyeceğim böyle sesle?
Bakacağım durumuna göre. Adam mesela roldeyse rolde yanına gideceğim.
Hmm. Tamam, ID 5'e gidebilirsin mesela kanka.
Tamam. Bu adam araba sürüyor değil
Geziyor şu an
Ya benim
mi?
galerinin önünde.
Bu çok mu tanıdık şimdi? Ona göre PM atacağım.
Tanıdık ya.
Ha,
Tanıdık tanıdık.
tanıdık tanıdık.
tamam o zaman. 5 pişt.
O geçenki çocuk işte.
Dur bakalım. Pişt yazdım şimdi.
Abla şey yaz. Turgiş, Turgiş yaz. Turgay'a yazıyorsun değil mi?
Hı hı. Turgiş.
Turgiş yaz.
Yok, Turgay'a yazmıyor.
Aynen. <laughs> Turgay değil. Kime yazıyor?
Turgay değil. Ha tam Turgay'a yazıyorum.
<laughs> Hayır Tuygay ya.
Ha, Turgay tamam.
Aynen aynen. Turgay'a yazıyorum.
Gerildim.
Nabers. Mile hep öyle diyor ya. Bak efendim abla.
<laughs>
Çocuk jail'e girmiş lan.
Aga be.
Vallahi jail yedi.
Dur dur. Bak şimdi.
Vallahi jail yedi. Refuz RP'den.
Şimdi B chatten gidip niye yedim falan yazsana.
Ne oldu?
T chatten de yaz.
Yo, sen arada yaparsın böyle diye. İnandırıcı olsun.
<laughs> Hiçbir şey yapmıyorum bu arada. O hataya çok dikkat ediyorum.
<laughs> Bak Ediz de yazdı dur.
O da role girdi.
Üzüldüm ya diyor.
Ediz'e de şey yapabilirsin bu arada.
Şu an Recon'da mı Ediz ama ona bir bakın da şimdi onu da trolleyeceğiz.
Sen Ediz'i yanına çağırsana Burak abi başka yere gidip.
Yok o değildir ya.
Salak dikkat etsene diyeyim bir de. Kaza roleplay yapmamış arkadaş. Ya birader sen de o kaza rolünü yapacaksın yani, anladın mı? Roleplay bu.
<laughs> Bu çocuğa ikinci oluyor.
Ya sesim robotmuş ya.
Atla gidelim. Ama datini kapat. Şey olmasın. Yetkin gitmesin.
Tatlı değil mi ya?
<laughs>
Bu çocuk alfanın şeyi ya böyle.
Ben çok seviyorum.
Hadi gidelim. Abla.
Defne'nin bacağını gıdaklamıştı biliyor musun rolde havuz <laughs> kostümü giyip şey havuz ne lan? Horoz kostümü giyip merkeze geliyor. Defne'yi gıdaklıyor.
Hazır mısınız?
Kırık ya.
Birader sen utanmıyor musun ya kaza rolü yapmamaya?
Hayır abi, adamla alakam yoktu.
<laughs>
Ben yolumda gidiyordum. Önüme kesti. Ben de şey oldum. Delete falan yazacak sandım.
He?
Sonra SS almış işte.
O şu an hayatı sorguluyor.
Bak hatta böyle şeyler oluyor bak.
Bak cevap veriyor ama sana.
Ya kusura bakma.
Bak görüyor musun? Bak.
Benim de biraz boğazım şişti biliyor musun? Erkek gibi çıkıyor sesim.
Sıkıntı yok abi.
Dur beni ineyim de. Tamam abla balı ben gidiyorum, hadi görüşürüz. <laughs> Bay bay.
Görüşürüz.
<laughs> Ya tutamadım kendimi, dur.
O şu an kendini hayatı sorguluyor kanka.
Başka kim vardı tanıdıklardan? Ne haber balıms? İyi ya, çok kötü şeyler oldu diyeyim. Şimdi ne oldu diyecek. Bilmiyorum ki. Doğaçlama.
Boğazlarım şişti hastaneye gittik falan da.
Mert abi adamsın da ben keriz değilim diyeyim. Ya 2 dakika bir bölme.
Ya bu ibne nereden anladı lan bu?
Hani yalandan.
Nereden anladı bu?
Sen nereden anladın onu söyle bakayım.
Abi ilk önce gelmedi de sonra geldi ya.
Ha nereden anladın şey olduğunu?
Anlarım abi, ben keriz değilim ya, ben anlarım.
Hadi lan reconladın orada login tattığımı gördün çakal.
<laughs>
İyi çaktırma kimseyi, tamam mı?
Tamam abi tamam.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Aracı sağa çeksene yavrum yaz.
Aracı dur yazamadım. Sağa çeksene yavrum.
Ben de yazamıyorum zaten <laughs> şüphelenmezler merak etme.
<laughs> Geliyorum. Goto 72.
La içecek arabanın üstüne oturup.
La 2.
Ne haber ya yaz.
Ne haber ya?
<laughs>
Boğazlarım çok kötü ya. Erkek Fatma oldum kızım.
O oğlan olması dışında diyorsun benim.
<laughs> İyi ablasının gülü, sen ne yapıyorsun? Sesler kapalıdır açayım diyor Hazel. Hazel ne yapıyorsun moruk? Hayat nasıl? Benim kulaklığım. Ya boğazlarım çok kötü oldu. Arı soktu da.
Bütün herkesin fail çıkıyor.
<laughs>
<laughs>
Ne diyorlar?
Anladım abi. <laughs> Anladım. Eyvallah eyvallah. Hadi Allah'a emanet, görüşürüz.
Oğlum sesim gerçekten erkek gibi mi çıkıyor?
<laughs> Ne haber? Destekteyimdir.
Ya. Ona rağmen yapsak mı bunu acaba?
Dürt bir dürt. Yap yap kanka.
Barışalım yaz.
Barışalım mı yazdım? Türk 49.
AFK kaldı. Mikrofon bassana Enes.
Aa, şey yazsana. Ah ver.
Dır dır. Dürttüm şimdi.
<laughs>
Barış beni ara soktu da bugün boynumdan. Sesim biraz kötü oldu. Ne olacak bu ya? <laughs> Bak. Herkes beni erkek sanıyor birader. <laughs> Ya abi. Buna bir çözüm bulmak lazım bak, olmuyor, dalga geçiyorlar. Ha destekte misin? İyi selam söyle, hadi görüşürüz. Kimseye de söyleme ha. Gelince mesaj at. Efendim abla. Ne haber ablası? İyi ablam dedi. Niye buradasın? <laughs> Sen nasılsın? Mikrofonu yok muydu bu arkadaş?
Bir de T-chat'ten yazman yok mu? Var.
Mikrofon niye basmıyorsun? Aktif rolde araç tamir. <laughs> Refleksten dolayı diyor.
<laughs>
Yani sen de o zaman dikkat edeceksin abisi biraz. Ablası. Lan o ses. Ha yok, arı soktu da beni. O yüzden <laughs> AFK kaldı bir dakika dedi bak. Arı soktu da beni sabah.
Çocuk videodan sesine bakacak.
<laughs> Ya Mertan. Efendim ablası.
Ya Mert abi tanıdı.
Şş, bak kimseye söyleme ha, tamam mı şimdi sunucunun yarısını böyle dolandırıp para kazanacağım. Çaktırma, çaldım hesabı. Tamam mı, hadi öptüm seni, görüşürüz. Bana bir rifle at. He hemen hemen.
<laughs>
Salak ne yapıyorsun yaz buna. B-chat'ten salak ne yapıyorsun yaz.
Salak. Ne yapıyorsun? Onlara da gideriz.
Sizin bununla bir konuşmanız böyle mi?
Evet.
<laughs> Arkada
Daha küfürlüsü de var.
sen niye hapse giriyorsun ki? Ya ne yaptın böyle? Lan lan Mert. <laughs> Yine mi? Yok yok bu. Neyse tamam, sen yine çaktırma tamam mı? Hadi bakayım. <laughs> Ne yapıyor bu? Rol yapıyor. Dur.
Rol ama.
Burası neresi?
Yanlarına gitsene.
Ya öyle hemen gidemem.
Kanka bura nere biliyor musun?
Burası iyi.
Kaç buraya nasıl geldi?
Milano A1 Türkçe.
Selamlar.
Selamünaleyküm. Altı.
Dur.
Aa,
Aseltümer oturuşu altı.
Altı.
hoş geldiniz.
Hoş geldiniz diyor.
Nasılsınız gençler? Dır sarı işareti.
İyi, sen nasılsın?
Bu seni hiç alakadar etmez.
Lan oğlum,
Lan!
oğlum sen niye hep böyle bir şey kimle sen ben seninle karşılaştım.
Yok birader ya. Arı soktu da benim birader, o yüzden sesim benim.
Abla nerede abla?
Ben ablayı kovdum artık, hesap benim.
Vallahi.
He ne sandın moruk?
Sen Burak da olabilirsin. Ben senden şüpheleniyorum.
Böyle Burak mı olurum? Neyse.
Olur olur ama.
1 milyon atsanıza ya. Boğazımız kurudu, bir ciklet alalım.
Heh.
Yapmayın.
Oğlum
1 milyon ver.
1 milyon mu vereyim?
He.
50 kuruş vereyim sana, 50 kuruş gider.
Ya ben gidiyorum, küstüm ya bana ne. Aha. Şşt. Ey diyor. <laughs> Dur.
Kodu 89.
Datini kapat da.
Dur bekle. Ne haber?
Bu kim?
Bilmem. İyi kanks diyor.
89. Şey Cavit Cavit.
Bir şey diyeceğim.
<laughs>
Boğazımı arı soktu ya. Ne iyi gelir buna?
Yaşar abiye gitmesi yok mu sonra?
Aa harbiden.
Kapasene.
<laughs> Mert Yolcuoğlu oyunda mı?
Birinin işemesi lazım işte. Bu ne?
Sidik iç sidik.
Ne sidiği birader ya, Allah Allah.
Kasa doldur iç.
Ne sidiği, nasıl konuşuyorsunuz? Bak. Ne oldu, biz sizin soluğunuz kesildi. Arı soktu diyorum, sidik diyorsun. Ha?
Şu an ikisi de hayatı sorguluyor.
<laughs>
Mertopolitan Reis ne alaka?
Nasıl ne alaka? Boğazıma arı soktu, ne Mertopolitanı?
<laughs>
Bizi boş ver.
Ya neyse, siz bana hiç şey yapmayın yardım. Ben gidiyorum ya Yiğit. Ben gidiyorum ben.
Gel ben yardım ederim.
Hadi bir saksı atsan iyi gelir gibi.
Ben
Dur bakayım.
Hastanede rol dönüyor. Hastaneye gidebilirsin. İyiydi rollere.
Eray. Geliyorum. Admin.
O da mı S eklemiş sonuna peki?
Dur, sent to 10.33. Ne haber? Hiçbir şey demiyor la bu.
Vuracağım bunu da kafasına.
Arı sokmasına ne iyi gelir ya?
<laughs> Ciddi ciddi çiş mi geliyor acaba?
Ya Eray, bu arıyı çiş paklamaz birader, nasıl olacak?
<laughs>
Ya sesim mahvoldu, ne yapacağız?
Bilmiyorum kanka, sen kökten bir çözüm bulman lazım artık biraz.
Ne yapalım sen söyle.
Kanka sen ses tellerini değiştir direkt.
Ha olabilir, tamam. İyi ben gidiyorum moruk.
Hadi görüşürüz.
Gel bir de kafa tokuşturalım gel. Bu sesle böyle erkeğe benziyor.
Hadi abi.
Hadi Allah'ım emanet.
Arı şişti boğazımı kontrol eder misiniz falan da bari de.
Ha öyle diyeceğim zaten. Doktor.
Mila bunlar seni tanıyor mu?
Tanıyor doktorlar ya.
Çok kötüyüm dedim. Arı soktu.
Ya o tanıyor mesela beni o gacı.
Ha, şu doktora söylesene. O doktor kim tanıyor mu?
Şş, bacım, bacım. Bak. Ayran iç, boğazına buz koy.
Senin benim gibi kaç tane bacın var birader?
Mert abi sen ne
Ne?
Yok.
Şimdi bir dakika, sen ben ayran mı? Gel kalk bakayım ay. O sizin. Eksi.
Versene bir ne diyecek.
Dur artı. He.
Abi Allah için asıl hesabına geç fotoğraf çekelim.
Lan ne aseli ne abisi?
Mert abi.
Arı soktu arı.
Mert abi.
Arı arı.
Mert abi. Mert abi videoda mısın?
Ne videosu kardeşim, arı soktu diyorum ya.
Diyorlar.
Abi Mert.
Videoda mısın? Onu söyle, videoda mısın?
Dur dur, ben tedavi olacağım bir dakika.
Abi ben seni tedavi ederim ama üzerine basma.
<laughs>
Evim var benim. Neyse rolü.
Bir şey soracağım. Bir şey soracağım.
Dur dur.
Ta tanır tanır.
Dur dur.
Tanır tanır tamam.
Bir dakika.
Burak Efe dediğim çocuk.
2 milyonunuz var mı?
Ha yok, o değil mi?
Sen bana 2 milyon ver de ben sana gerisini vereyim.
<laughs> Oha.
Yani 2 milyonu kim bulmuş da almış?
2 milyon abi. Abi
Yok ya ben
oğlum sesiniz bir kalın da abi diyesim geldi.
Tamam, Mertoz olan mı o ya?
arı soktu da o yüzden hastaneye geldim.
Ha.
Hadi eyvallah birader. Kahvehaneye beklerim ha, gözükmeyin.
Abi neredesin? Kahvehanesi nerede?
Gönüllerdeyim moruk. Öf.
Eyvallah.
<laughs>
Kanka onlar şimdi bir de rolde ya.
Çakar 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 aç.
Şaşırıyorlar ne diyeceğiz diye.
Aynen. Of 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 of, en sevdiğim kaos ortamı, dur. Ya of yazdım.
Şarkı çalmıyor burada. Mert.
Şu an çalmıyor aynen. Duman koktu burası.
Mira Aramaz şey mi? Mete King mi?
Şey ya Mert abi istersen Setfalk 129.
Bu arada Mila şey Asel Tümer 121 yürür ama neyse.
Selamünaleyküm beyler.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsun ya moruk, hayat mısın?
Moruk.
Ha, var mı sıkıntı?
<laughs> Ananı sik. Travesti.
Ya yok, arı soktu da birader, o yüzden biraz böyle.
Yok yok birader.
Ha, ondansa tamam. Ha, sorun değil.
Aynen, herkes de diyor travesti falan. Yok diyorum kardeşim, ne travestisi ya, boğazımız arı soktu.
<laughs>
Ha ben...
Sizde öyle şeyler olmaz. Öyle insan ya.
Yok, yok canım yok. Neyse ben gideyim, biraz işlerim var. Manikür pedikür falan bilirsin.
Ben götürebilirim.
Yok sağ ol, ben giderim ya. Hadi Allah'ım. Abla acil servise ne zaman bakarlar bilmem. Acil servis değil. Neredesin?
Buna git.
Bakayım ben. Geleyim yardımcı olayım ablası.
Hı.
Sesim geliyor mu?
Aha geliyor evet. Geliyor birader geliyor. Evet şu an.
Bir bekle.
Tamam bekliyorum. Çıldırıyorum.
O herhalde şu an şey yapıyor kanka.
Geliyor.
Discord'dan falan şey yapıyor.
Aynen aynen geliyor sizin.
Evet evet.
Ne oldu Bertu, sorun ne ablacığım?
Ya ben şey yaptıracaktım.
He.
Acil servise kayıt oldum da.
Ha sıkıntı yok ablacığım, hallederiz. Sen ne yaptın şimdi? Kayıt oldun mu ablacığım?
Da cevap
Başvuru yapmış. Onun onaylanmasını bekliyor.
Ha, başvuru yaptın değil mi? Onaylanacak yani.
evet yaptım.
Tam bekle, hallederler. Çocuk hala farkı.
Tamam.
Tamam ablacığım hadi görüşürüz. <laughs> Ya çıldıracağım.
Kanka fark ettiyse de o şu an kafasında büyük bir soru işaretiyle bekliyor.
Aynen aynen. Ben diyor ne yaşıyorum şu an?
Aynen aynen.
Sesin Emir Top Politana <laughs> ya çıldıracağım.
11 kişi.
Şehirde olağanüstü hal durumu olacak. Evet beyler, Mertopolitan tarafından ufacık trollenmiş olabilirsiniz ama bu da güzel bir şeye vesile oldu. Hem ben video içeri çıkardım hem de Burak abiniz size konuşacakmış yani. Olay bundan ibaret. O kadar.
Dövecekler şimdi.
Şu an hepsi hayatı sorguluyor tek.
Sövüyorsanız içinizden sövmeyin, duyuyorum bu arada. Ona göre. İyi. Gittim ben.
Şey çok kötü gözüküyor.
Hadi Allah'a emanet.
Fener'in bir tanesi yanıyor şu an.
Ya kız dursana, Allah Allah.
Işığının.
Evet tam inandım anlamında.
Bro pardon. Bro pardon.
Ha, tamam.
Bro pardon.
Ya birader öyle araba mı sürülür ya?
Bro geç. Bro özür dilerim bro. Bro haklısın.
Ya bro,
Bro
Chat amına
bro.
özür dilerim bro.
kodumun salağı daha çarpıyor, daha çarpıyor.
Bro özür dilerim bro.
Şş, bir dakika.
Yanlış.
A
Amına kodumun topu, sen ne yapıyorsun lan?
Bak.
Oğlum ne yapıyorsunuz amına koyayım?
ya birader haksız mıyım? Ne yapıyorsunuz ya?
Asel abla ne yapıyorsun?
İyi ablasının gülü, sen ne yapıyorsun?
Abla.
Efendim ablası.
Ne sikeceğiniz amına?
Abla. Abla ben sana bayılıyorum ya, bayılıyorum ya.
Ablasının gülü.
Aa, pardon.
Abi senin
Pardon.
Gel lan buraya.
Pardon bro.
daha boğazın geçmemiş galiba.
Bro pardon. Bro pardon.
Bu
Bir
Boğazın geçmemiş.
arada
yola bakın amına.
Nerede o?
o çocuk
Nerede lan o?
Abla bir şey soracağım. Dur binme binme binme.
trollüyor ya. Bir dakika bir dakika.
Arı soktu ya, ilaç
Aa.
Hangisi?
Çık çık bir dakika,
vereceğim abla. Dur.
Adı ne onun?
çocuk trollüyor trollüyor. Ona bakacağım şimdi.
Şimdi siktim ananı.
Milleti izliyor Alparslan.
Bro pardon bro. Bro pardon. Hayır. Hayır bro.
At bana at.
Bro bırak beni bro.
<laughs> At bana.
Olmaz bro, bırakamam bro.
Bro gitmem lazım. Güvenli bölge değil mi? Bro böyle rol olmaz bro.
Bro, bro sen çok fazla
Güvenli bölge ne
Bro oyunu sil.
troll izlemişsin bro.
demek bro?
Ben seni banlayacağım şimdi bro.
Bro oyunu sil. Bro oyunu sil. Zeki kurt. Zeki kurt gel gel.
Burak abi PM atman lazım oyundan.
Savaş kurdu, savaş kurdu.
Burak Soylu.
Oh. Oh. Oh.
Jail at.
Oh. Ne güzel dedim.
Jail at sonra şey atarsın.
Oh. Oh.
Slash
İlk önce jail at.
24. Tamam orada.
9 <laughs> evet.
<laughs> Evet gençler, umarım videoyu beğenmişsinizdir. İyisiyle kötüsüyle insanların tepkisine bir baktık, ne olacak Asel'den benim sesim çıkarsa diye, böyle oluyormuş. Hadi kendinize cici bakın, bye bye.